Merhabalar sevgili izleyiciler. Efendim bir İnce Bakış programı ile yine sizlerle birlikteyiz. Ben Deniz Gazeteci Necmi İnce. Evet, İnce Bakış farkıyla dünya ve Bursa gündemiyle ilgili öne çıkan konuları değerlendirmeye devam ediyoruz. Neredeyiz? İnce Medya Grup Stüdyosu'ndayız sevgili izleyiciler. Evet, Bursa ile ilgili yine önemli bir, tabii yerel seçimler öncesi ana muhalefetle ilgili Bursa Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Mustafa Bozbey dün itibariyle projelerini ve vaatlerini Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel liderliğinde Bursa'da bu hafta gerçekleştirildi ve bununla ilgili görüşlerimizi, değerlendirimizi ve analizimi gerçekleştireceğiz. Evet, öncesinde tabii BAUP'la ilgili neden BAUP'ta Cumhuriyet Halk Partisi Bursa Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Mustafa Bozbey yaptı diye kafalarda soru işareti vardı. Program konuşmaları başta İl Başkanı, Cumhuriyet Halk Partisi Bursa İl Başkanı Nihat Yeşiltaş konuşmasında yine AK Partili Bursa Büyükşehir Belediyesi'nden yer istediklerini, Merinos'ta başta olmak üzere ama boş olan bir gün içerisinde dahi gün istemelerine rağmen salon verilmediğini söyledi ve bu konuşması sonrasında da salondan alkışlarla desteklendi. Hatta yuhalanlar da oldu. Bir anlamda bu yapılan olayla alakalı hakikaten Bursa'da koskoca Bursa Büyükşehir Belediyesi o kadar salonu var, o kadar toplantı yeri var. Bir yer verilmez mi? Ama maalesef bununla ilgili verilmediğini ki Cumhuriyet Halk Partisi Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Mustafa Bozbey de konuşmasında bununla ilgili açıklamalarda bulundu sevgili izleyiciler. Peki neler oldu, neler bitti, öncesinde neler yaşandı hemen onu söyleyelim. Tabii programın sunucusu meslektaşımız Özlem Gürses'i gördük. Tabii ki kendisi de bu anlamda Cumhuriyet Halk Partisi'ne yakın bir isim olması hasebiyle programı çok da iyi sundu söyleyebiliriz. Yine öncesinde roman havasıyla Nilüfer Belediyesi'nin ekipleri bir gösteri yaptı. Hakikaten çok güzel bir gösteriydi. Nihat Yeşiltaş'ın konuşmasında vaatleri söyleyince ben yanımdaki gazeteci meslektaşıma dedim ki Nihat Başkan Mustafa Başkan'ın projelerini mi söylüyor acaba diye bir içimden ve sesli bir uyarıda bulundum. Hakikaten başkan yani hakikaten önemli konulara da değindi Nihat Yeşiltaş sevgili izleyiciler. Tabii program sonrası gazetecileri de şöyle değişim Ve dönüşüm zamanı ile ilgili Bursa'da 5G ile ilgili bir kitapçık verildi. Bursa'da gelişen, güçlenen, güvenli ve geçinen, gülümseyen zamanı diye bir kitapçık verildi. Şöyle sayfa sayısına bakıyorum. Evet, sayfa sayısı yok ama yani 100 sayfalık bir kitap verildi. Hakikaten dolu dolu. Peki içerisinde neler var? Öncesinde tabii Bozbey'in konuşmaları ile ilgili girizgahta artık boş konuşma zamanı değil, icraat zamanı olduğunu söyledi ki yine bununla ilgili ben kişinin sözlerine değil geçmişine bakarım ki burada tabii AK Parti Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş'a da bir cevap hakkı da doğmuş oldu. Hani Bursa'da 7 yıldır Bursa'da ne yaptınız ve Mustafa Bozbey konuşmasında biz Bursa'da Nilüfer'de ki yine verilerle ilgili Türkiye'de sıralamasında 8. olduğunu ki düşünün dedi, Bursa'da Büyük Orhan ilçesi 815. sırada olduğunu yine slide gösterisinde göstermiş oldu. Biz Nilüfer'de nasıl hizmet ettiysek Bursa Büyükşehir Belediyesi'nde böyle hizmet edeceklerini ki yine projeler noktasında da vermiş olduğu kitapçıda başta ulaşım ağları, yenilenebilir enerji, sanayi, ekonomi, temiz hava, temiz su, temiz çevre, kentsel dönüşüm, afet dayanıklılığı, sürdürülebilir yeşil alanlar, kırsal kalkınma, turizm, kültür, sosyal altyapı, eğitim ve bilim kenti ile ilgili birbirinden önemli konuları gündeme getirmiş ve projelerini Bursalılara paylaşmıştı. Tabii ondan öncesinde salonla, salonun dışında ve tabii BAAP'taki toplantının yapıldığı artık 1000 kişi mi aldı, ne kadar kişi aldı bilmiyoruz ama dışarıda on binlerce insan vardı. Akademik Odalar Birliği'ne de siyasi partiye burası niye yapıldı diye eleştiri yapanlar da oldu. Bunu da söyleyelim ama hakikaten çok ciddi bir kalabalık vardı. Hani bu programı açık alanda miting gibi yapılabilir miydi veya gazetecilere özel bir program olabilir miydi? Soruları da akıllara geldi. Bu arada yine bu BAAP'taki koltuklarla ilgili oturduktan sonra önünüzden birisi geçemiyor. Yani bu akademik anlamda teknik insanların bunu nasıl düşünmeyip böyle bir koltuklara izin vermişler. O da ayrı bir soru işaretiydi. Hakikaten bizler de çok sıkıntı yaşadık. Yani birileri gelip gitmesiyle ilgili hani ayağa kalkmadan birileri geçemiyordu. Sevgili izleyiciler, bunu da hatırlatmış olalım. Evet, Mustafa Bozbey biraz önce söylediğimiz gibi ben geçmişimle yaptıklarımla rüştümü ispatladım dedi bir anlamda ve Bursa'ya kalıcı eserler yapmak için Bursalılardan rey istedi ve bununla ilgili tabii Özgür Özel de önemli konuşmalar da bulundu sevgili izleyiciler. Yeniden Yeşil Bursa'yı tesis edeceğini, yine çocuk ölüm oranları ile ilgili yine bir grafik yayınlanmıştı bu programda ki o da çok dikkat çekti hakikaten. Ki yine Projeler, vaatler noktasında kongre ve fuar anlamında yine e-ticaret depolama ve Ar-Ge merkezlerinin yapılacağı meydan projeleri başta olmak üzere yine ulaşım projeleri noktasında da yeni metro hatları 47 kilometre ve bununla ilgili yeni finiküler hattı 2 kilometre ve yeni metrobüs hattı olarak 12.6 kilometrelik bir hattın olacağını söyledi. Metro hattı M1 olarak yine Paşa Çiftliği, Dik Kaldırım, Beşevler, Üçevler, Özlüce, Nilüfer, Koru Park ve M1 hattı ile ilgili çalışmalar yapacaklarını, yine diğer anlamda metro hattı 14 kilometrelik hatla ilgili Otosansit Yüksek İhtisas, yine Emir Sultan Heykel Merinos Paşa Çiftliği'ni 14 kilometrelik bir hat, yine metro hattı M3 5 kilometrelik Şehir Hastanesi Doğanköy Nilüfer Özlüce hattında yapılacağını, yine bir başka hat M4 10 kilometrelik hat ise Üniversite Görük'te Kurtuluş 30 Ağustos Kayapa Sanayi ve Balkan, yani oradaki yine başta emekli TOKİ'lerin olduğu yerle ilgili projeyi kitabında görüyoruz. Mustafa Bozbey'in projeleri noktasında yine tramvay hattı T5 hattı 10 kilometrelik, yine bu hatta araba yatağı Mevlana 152 evler SGK, yine SGK Bağlar Altı Veysel Karani 5 Yol Soğanlı Sırameşeler hattı yine burada dikkat çeken projelerden birisi. Yine tramvay hattı T6 15 kilometrelik bir hat olarak da Yunuseli Hamitler, Bağlarbaşı, Mudanya, FSM, Acıbadem, Bilginler, Üçevler, Ahıska Caddesi, Demirci ve Çalı olarak dikkat çekiyor. Hakikaten tramvay hattı T9 hattı ise Güzelyalı, Atatürk Caddesi, Liman ve Burgaz'la ilgili bir çalışma yine önemli ve Bursa'ya katma değer katacak projelerden birisi. Tramvay hattı T10 ise 4,5 kilometrelik Demirtaş, Dosap ve terminal hattının bağlanacağı bir güzergahta yine açıklamış Mustafa Bozbey projeleri noktasında. Tramvay hattının yine İnegöl, Alanyurt, Sanayi, Otogar ve Devlet Hastanesi ile ilgili yine dikkat çeken bir projeydi ulaşım noktasında. Tramvay hattı T12 ise Mustafa Kemal Paşa Otogar, Fevzi Paşa Sanayi ve Tatkavaklı ile ilgili yine bir başka proje olarak ulaşımda karşımıza çıkıyor. Finiküler hattı F1, F2, F3 ve F4 hatları ise Araba Yatağı Mimar Sinan, Altıparmak Millet Hastanesi ve Arap Şükrü Tophane ve Emir Sultan Teleferik olarak bir tünel hattı yapılacağı söylenilmiş ve metrobüs hattı 12.6 Bursa'da olmazsa olmazı aslında gereken projelerden birisi. Mudanya istikametinde Bursa'dan ki biliyorsunuz hızlı trenin olduğu yer Balat'tan başlayacak. Bademli, Çağrışan, Mudanya Hastanesi, Güzelyalı ve Mudanya ki Mudanyalılar illallah diyor artık ulaşımda. Hakikaten geçitteki o trafik çilekeşi herkesi isyan ettiriyor. Akşam saatlerinde insanlar trafikte gerçekten zaman kayıpları yaşıyorlar. Yeni Kuzey Bulvarı Karayolu yine bununla ilgili de bir hat çizilmiş. Kestel, Gürsu Araba Yatağı, Soğanlı Hürriyet, Hamitler ve Bademli hattında ve kesintisiz kent uçu Güney Bulvarı Karayolu 21 kilometre. Yine bununla ilgili Kestel, Otosansit siteler Gökdere istikametinde bir hat çizilmiş. Banliyö tren hattı Karacabey ve Mustafa Kemal Paşa'yı bağlayacak. Yine dikkat çeken projelerden birisi. Körfez içi deniz ulaşımı ile ilgili de yine bir alan çizilmiş. Yine bu alanda da Armutlu, Kumla, Gemlik, Kurşunlu, Mudanya, Kumkaya, Zeytinbağı, Eşkel, Malkara ve Kurşunlu arasında Karacabey, Mudanya, Gemlik ve Yalova'yı bağlayan güzel bir çalışma projesi halka sunuldu. Bursa Raylı Sistemler Haritası yine bununla ilgili de bir çalışma verilmiş ve ulaşımla ilgili lojistik depolama merkezleri, açık kapalı yeraltı otopark sistemleri başta olmak üzere o köy bizim köyümüzdür ve bu köylere sahip çıkma projesi de dikkat çekiyor. Kooperatifler için üretici çatı birliği, yine tarımsal üretim araştırma destekleme merkezi, yine Atarken'de Bursa Kazan projesi ki atık ürünlerin bununla ilgili doğaya kazandırılması ile ilgili bir proje olarak yine sporda ise spor kulüplerinin yerleşkesi, okul spor salonlarının yenilenmesi ve yapılması, su sporları merkezi, doğa sporları merkezi, yine sporcu kamp merkezi, Bursa Uluslararası Spor Şenlikleri, temalı kütüphaneler, tematik müzeler, tematik parklar başta olmak üzere dijital eğitim desteği, kadının sesi, yine turizm noktasında kaplıcaların sağlıklı turizme katkısı olarak yine bir başka Mustafa Bozbey'in projeleri kapsamında karşımıza çıkıyor ve afetle ilgili Bursa'da 5G zaman noktasında Bursa güçleniyor, güçlenen bir Bursa Afet Koordinasyon Merkezi ve Afet Lojistik Deposu ki şunu söyleyelim, Nilüfer ilçesinde afetle ilgili hazırlık noktasında diğer ilçelerde olmayan afet konteynerları var. Hakikaten içlerinde malzemeler var. Bunun belki de inşaat malzemelerinden tutun da işte konteynerin yanında işte iş makinelerinin de olacağı, yani kırıcılardan, mikserden, işte onunla ilgili kullanılması gereken alet ve edevatların da olunması gerekiyor ki Bursa 2030 yılına kadar %70 deprem olacağı söyleniyor. Uzmanlar akademik anlamda bununla ilgili beyanatlarda bulunuyor sevgili izleyiciler. Bursa depreme ne kadar hazır? Yani mevcut Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Abdullah Aktaş ne yaptı? 2 yılda trafiği çözecekti. Bursa trafiği çözülmedi. Tersine depremle ilgili ne yaptı? O da kocaman bir hiç olarak karşımıza çıkıyor. Ve Güçlenen Bursa Mahalle Afet Hazırlık İstasyonu, Afet Bilgi Sistemi, Bursa Afet Müdahale Planı çok çok önemli. Yine küçük itfaiye araçları ve yangın müdahale alanları noktasında karşımıza çıkıyor. Katılım noktasında Çocuk Bursa, Mini Bursa, Genç Parklar yine karşımıza çıkıyor. Genç Bütçe, Kentlilik Eğitimi, Bursa Benim Dijital Bursalı ve Söz Sende olarak yine çevre kartını yine Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Mustafa Bozbey'in dikkat çeken projeleri karşımıza çıkan konulardan birisi. Engelli Hizmetlerine Katılım Komisyonu ve Bursa İlçe Belediyeleri Engelli Hizmetleri Koordinasyon Kurulu olarak karşımıza çıkacağını projeler anlamında karşımıza çıkıyor ve sosyal projeler anlamında yüksek öğrenim kız öğrenci yurtları, orta öğretim ve lise öğrenci yurtları, Evin Bursa Engelli Yaşam Merkezi, yine erkek konuk evi barınma evi ki burada hep kadınlarla ilgili yani barınma evleri yapılıyor ama erkeklerin bununla ilgili kalacak yerleri yok. Hakikaten önemli bir adım. Alzheimer bakım evi yine hasta olan vatandaşlarımızla ilgili önemli adımlardan birisi. Otizm Gündüz Bakım ve Rehabilitasyon ve Aile Danışma Merkezi bir başka projesi. Hasta Refakatçi Oteli, Görme Engelliler Eğitim ve Teknoloji Merkezi ki Kadın Dayanışma Merkezi, yine Sığınma Evi, yine Cumhuriyet Halk Partisi Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Mustafa Bozbey'in projelerinden bazıları. Bisiklet yolları, zehirsiz kentlere doğru yine karşımıza çıkıyor. Yine bir başka sosyal farkındalık projeleri olarak geçici sosyal konut projesi, engelsiz fabrikan projesi, yine çamaşırhaneler, Mehmetçik destek paketi, halk kartı ve kantin kartı. Bununla ilgili de halk kartı 2000 liralık yüklenmiş ve bununla ilgili sosyal anlamda, ekonomik anlamda sıkıntı çeken ailelere verilecek güçlü esnaf, güçlü Bursa noktasında da halk kartın bununla ilgili ticaret odası, esnaf ve sanatkarlarla ilgili atılmış bir adım olarak karşımıza çıkıyor. Oyun ve Geliştirme Fabrikası, Bölgesel İstihdam Ofisi ve Meslek Eğitim Kampüsleri de yine bu anlamda öne çıkan projelerden bazıları. Kırsal anlamda organik köy, kırsal mahallelerdeki bitki ve hayvansal üretim yapan düşük gelirli çiftçilere aynı girdi desteği vereceğini söyledi ki yine turizmde devrim ve küçükbaş hayvan besicilerine destek yine bir başka dikkat çeken projelerden bazılarıydı. El Ele Sosyal Yaşam Merkezi yine Bursa'ya sosyal farkındalık anlamında gündeme gelecek konulardan birisi. İkinci Bahar Yaşam Köyü yine bir başka proje ve Bizim Bahçe Engelsiz Tatil Köyü, Topluluk Bahçeleri ve Küçük Çiftçi projeleriyle karşımıza çıkan bir başka proje ve kültür anlamında Gülümseyen Can Dostları, Can Dostlar Doğal Yaşam Merkezi ki hakikaten hayvanlara yapılan bu hunharca şiddet görüntüleri ve onlara uygulanan bu şiddeti kınadığımızı tekrardan belirtelim ve onlarla birlikte bu Doğaya sahip çıkmamız gerekiyor. Onlara da sahip çıkmamız gerekiyor. Camilerde halı yıkama hizmeti, Bursa Devlet Opera ve Balesi yine kültür anlamında projelerinde öne çıkan konulardan bazıları. Yeniden Kültür Park, Bursa Akvaryumu, Geçici Müzik ve Bursa Doğal Yaşam Parkı yine spor alanında Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Mustafa Bozbey'in öne çıkan konulardan bazısı olarak karşımıza çıkıyor. Bursa Üniversiteler Arası Spor Festivali, Uludağ Kış Oyunları, Su Sporları Oyunları ve Uluslararası Bursa Yarım Maratonu olmak üzere Uludağ Kimin, yine Motosporları Festivali doğa severlerle buluşacak. Yine herkes için bir spor branşı karşımıza çıkan projelerden birisi Bursa Kültür Yolu, yine inanç turizmi, Bursa'nın kültür turizme kazandırılması gibi konulara baktığımızda sevgili izleyiciler birbirinden önemli projeler var. Cumhuriyet Halk Partisi Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Sayın Mustafa Bozbey hakikaten dolu dolu projelerini kitapçık halinde, tek bir kitapçıkta aktarmış oldu. Bizler de bundan önce diyoruz, diğer adaylar projelerini ne zaman açıklayacak, basınla nasıl buluşturacak diyorduk. Gerçi çok kısıtlı bir imkanlar arasında sundu Sayın Başkan ama şöyle toparlarsak yeniden Yeşil Bursa için Bursa yeniden yeşil olacağını söyledi. 1 milyon ağaç dikilecek ve basın mensuplarına da programa gelen kişilere ağaç fidanları verildi. Bunu da aktaralım. Hakikaten önemli bir ince ayrıntı. Sayın Başkan'a teşekkür ediyoruz. Bursa tüm ilçelerine yeni kent ormanları kazandıracağını ve kişi başına düşen yeşil alanları aktaracaklarını, Bursa daha rahat nefes alacağını söyledi Sayın Başkan ve piknik ve mesire alanlarını arttıracağını söyledi ve son olarak ise yeşil alanlarda kentleri eşitleyeceğini söyledi. Yine Yeşil Bursa için Mustafa Bozbey'in projeleri, kadınlarla Bozbey gülümsüyor. Her bölgeye kreş yapacağını söyledi. Yine annelere 0-4 yaş arasında çocuklara ulaşım ücretsiz olacak. Yine bir başka dikkat çeken projesi istihdam ofisleri ise iş hayatına destek vereceğini, üretici kadınlar ürün ve satış hibe desteği, akşam seferlerinde kadınlar evlerine en yakın lokasyonunda indirilecek. Yine kadınlarla Bozbey Gülümsüyor projesinde öne çıkan konulardan bazıları. Bursa'da ulaşabilir kent olacağını söyledi Mustafa Bozbey ve Bursa'da metro ile tanışacak, raylı sistem ağı genişleyecek, metrobüs geçit Mudanya hattı olacak. Yine füniküler Emir Sultan, teleferik hattı Arap Şükrü, Tophane hattı Altıparmak ve Devlet Hastanesi hattı Araba Yatağı ve Mimar Sinan hattı ve bir başka hat şehir hatları vapuru ile Körfez'den ulaşım başlayacak dedi. Mudanya, Kumyaka, Zeytinbağı, Eşkel, Karacabey, Bayramdere, Malkara, Karacabey, Kurşunlu ve Mudanya, Kurşunlu, Gemlik, Kumla ve Narlı hattı hayata geçeceğini söyledi ki güney ve kuzey alternatif bulvarlar oluşturacağını söyledi Sayın Başkan. Toplu taşıma Cuma, Cumartesi Sabaha kadar, diğer günler ise 02'ye kadar gece seferleri olacak ki yani artık şehirler hakikaten birbirleriyle yarışıyor. Dünyada da öyle. 7/24 Bursa'nın uyumaması gerekiyor. Heykel yayaların olacak diye bir başka projesi. İş arayanlar yeni üniversiteler Bozbey'le gülümsüyor. 17 adet bölgesel istihdam ofisi açılacak ve yaratılan yeni istihdam olanakları ile 100 bin kişiye istihdam edileceği söylenildi ve yetkinlik gelişim merkezi açılacak. Mesleki eğitimlerle çeşitlenecek. Girişimci destek paketleri hem fikir sahipleri hem de Bursa'mız kazanacak ve engelli bireylere Fabrikam Bursa ile iş sağlanacağını söylenildi ve emeklilere olgun gençler Bozbey'le gülümsüyor. Yine emeklilerin sıkıntıları, sorunları malum devam ediyor. Önümüz yerel seçim. Seyyanen zamlar verilecek mi? İşte bayram öncesi ne kadar maaşlarına zam gelecek? Ve emekliler bekliyor. Seyyanen artış olacak mı? Cumhurbaşkanı emeklilerin sıkıntılarının farkındayız dedi ama mali bütçeyi gösterdi. Tabii seçimde bunun yansıması nasıl olur? Hep beraber göreceğiz. Ve Mustafa Bozbey de Bursa'mızda hiçbir yalnız emeklimiz yaşlanmayacak. Yapacağımız mahalle evlerinde sosyal hayatı katkılar aktif yer alacak demiş. Alzheimer bakım evleri, olgun gençlik merkezi, dinlenme durakları ile yaş almış vatandaşlarımızın ihtiyaçlarına yönelik çözümler sunacağını söyledi. Ve kentte yaşamalarını kolaylaştıracağız. Evde bakım ve sağlık hizmetleri içeriği ve sayısını artırıcı ihtiyacı olan emeklilerimize 2000 lira aylık bağlayacağız. Emeklilere müjdeli bir haber. 65 yaş üstü vatandaşı toplu taşıma sınırsız ve ücretsiz olacak. Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı zaten bununla ilgili ücretsiz olduğunu söyledi ve gençler Bozbeyli gülüyor. Bir başka genel anlamda projeleri toplu taşımada öğrencilere 200 bin %75 indirimli. Evet öğrenciler yaşadınız. 10 bin öğrenciye burs 2000 TL, liselere 1000 TL burs verileceğini söylemiş. YKS ve LGS dijital eğitim desteği, gençlik merkezleri, kültür merkezleri, kütüphaneler, nitelikli parklar, yürüyüş yolları ve uygun fiyatlı kafeler açacağını söylemiş. Üniversite ve lise öğrencinin yeni yurtlar yapacağı ve internetsiz öğrenci kalmayacak projelerini söyledi. Cumhuriyet Halk Partisi Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Sayın Mustafa Bozbey bu projelerini paylaştı ve bir başka projesi çiftçimiz Bozbey'le gülümsüyor. Tarım ve hayvancılık desteklenecek Bursa'da. Bursalı ucuz ve sağlıklı gıdaya erişecek. Yani Bursa'da bile zeytin kilosu 300 lira olmuş. Hakikaten çok ciddi sıkıntılar var. Bursa'mızda artık zehirsiz sofralar için nitelikli tarım yapılacak. Nitelikli tarım için çiftçilerimize eğitim ve destek paketleri vereceğini söyledi. Çiftçilerimize 610 bin litre mazot, 6500 kilo tohum, 1,5 milyon gübre desteği verilecek ve ayrıca 1250 küçükbaş hayvan besicine 40'ar bin lira destek, 750 ton yem desteği, 400 bin adet aşı desteği sağlayacağız. Kent ve mahalle bostanlarıyla tohum kütüphane Bursa'mızın hem üretici hem tüketiciye dostu yapacağız dedi.
Mustafa Bozbey ve son olarak çocuklar Bozbey'le gülümsüyor. Bursa'mızın her çocuğu her gün taze süt içecek demiş. Yine projeleri arasında ihtiyacı olan her çocuğa okul desteği paketi, kırtasiye, kantin, önlük sağlayacağız ve çocuklarımızın için güvenli yollar inşa edeceğiz. Araçsız günler ilan ederek çocukları daha rahat oynamalarını sağlayacağız dedi. Engelsiz ve yemyeşil parklar yapacağız. Parksız mahallemiz kalmayacak. Bursa'mıza parklarla ve sevgiyle kenetleyeceğiz. Anneler ise çocuklar kreşe, her bölgeye kreş yapacağız dedi Cumhuriyet Halk Partisi Bursa Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Mustafa Bozbey'in Bursa'da 5G zamanı dediği bu kitapta bunları aktardı sevgili izleyiciler. Evet, artık seçime bir aydan az bir zaman kaldı. Siyasi partinin Bursa Büyükşehir Belediye Başkanlarını İnce Bakış Farkı'yla İnce Medya Grup Stüdyosu'na almaya da devam edeceğiz. Tüm belediye başkan adaylarını, ilçe belediye başkanlarını, büyükşehir belediye başkan adaylarını bekliyoruz efendim buraya. Ve sonuç itibariyle Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Mustafa Bozbey dolu dolu projeleriyle hakikaten mevcuttaki Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş'ın bundan önce vaat etmediği birçok projeyi bu 5 yılda yapacağını vaat etti. Bakalım Bursa kamuoyu 2.200 bin Bursalı seçmen bu vaatlere nasıl bir tepki verecek? Bursa'da değişim görünüyor mu? Şu anda en çok konuşulan Bursa Büyükşehir Belediye Başkan adaylarının birisi de Mustafa Bozbey dediği, en çok konuşulan bir başka aday ise Yeniden Refah Partisi Bursa Büyükşehir Belediye Başkan adayı Sedat Yalçın olmuştu. Bunu da hatırlatalım. Bakalım önümüzdeki günlerde daha ne tür seçim vaatleri ve projelerini duyacağız. Efendim bir başka programda yine sizlerle olmak ümidiyle hepinize Allah'a ısmarladık. Hayırlı günler.